İki ayrı caminin ses sisteminden müzik yayını yapıldı. İl başkanımız cami hoparlörlerinden müzik çaldırılmasının bu densizliğin sorumlularının yakalanması için derhal suç duyurusunda bulundu. Sarayın bakanları ise sosyal medyada bu olayı köpürtme yarışına girdi. Bu sabah da bu kervana meclis başkanı katıldı. Beyefendi, siz provokasyonu köpürtme makamı değilsiniz. Siz bu ülkeyi itidale sevk etmekte olan bir makamda, makamın koltuğunda oturuyorsunuz. Biz bu olayları hep kınadık. Bundan sonra da kınamaya ve bu olayların mahkemelerde takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bunlar ülkemizi karıştırmaya yönelik ahmakça provokasyonlardır. Yapanlar mutlaka adalet önüne çıkarılmalıdır. İnanç istismarına yaslanan gerçek ötesi siyaset son derece tehlikeli bir oyundur. Korona krizinden sonra dünyada ortaya yeni fırsatlar çıkacak, çıkıyor. Ama bu yönetim anlayışıyla siz bundan önceki dünyadaki fırsatları nasıl kaçırdıysanız bu fırsatları da maalesef kaçıracaksınız. Size ilk günden bu yana bütüncül, tutarlı, güven verecek bir program hazırlayın diyoruz. Yetmiyor, öneriler gösteriyoruz, yol gösteriyoruz. Daha hafta başında Sayın Genel Başkanımız on altı maddelik bir programı sizlerle paylaştı, kamuoyuyla paylaştı. Neden yeni bir bütçeye, yeni bir programa ihtiyacımız olduğunu tüm gerekçeleriyle ortaya koydu. Ben soruyorum, dünyanın hangi ülkesinde muhalefet reçete yazıp da hükümete verir? Hiçbir siyasi parti bu kadar olgun davranamaz. Ama ne yapalım? Biz milletimizi çok seviyoruz. Milletimizin aşı, işi daha fazla küçülmesini istiyoruz. Belediye başkanlarımız Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla milleti yalnız bırakmamak için canla başla çalışıyorlar. Adanalı çiftçimizin tarlasında kalan patatesi, soğanı Adana Belediye'mizin de işbirliğiyle İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarımız alıp ihtiyaç sahiplerine dağıtıyor. Hem çiftçilerimiz memnun ediliyor hem de ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız.